Merhaba. Burası Kütahya Yunus Emre Mahallesi'nden. Ne sokaktan çıktık?
Konur sokakta.
Konur sokaktan çıktık, gidiyoruz. Bilmiyorum.
Bulunduğumuz yer.
Bindik bir alamete, gidiyoruz bir kıyamete. Hemen. Aslında bir tane cımbıl olacak Emre elinde. Sallanmayacak bu, daha da iyi olur aslında. Ara sıra Kaptan Kusto'yu da çekeriz. Merhaba kaptan. Nasıl gidiyor araba? He?
Ya.
Bozuk Allah'a şükür dersin olmaz. Ee, ha doğru, polis geliyor arkası. Tam da biz polis derken polisler çıktı karşımıza. Bu sokağın adını biliyor musunuz mu?
Burası Selimiye Caddesi.
Selimiye Caddesi, evet. Şu anda e, Saat Kulemiz meydanda.
Unuttum ya. Aklım Anneciğim sen bunu böyle getirdin.
Selimiye Caddesi, Kütahya Belediyesi'nin Saat Kulesi.
Bunu şöyle bağlayın falan. Araba, ben de milletin araba giderken önüne.
Aman dikkat et, güneş gözümü alıyor.
Hı, kırılmış.
Bu caddenin adı neydi?
Burası Yeni Doğan Kanal boyu.
Ee, Yenidoğan Kanal boyu istikametinden Kütahya Fatih Mahallesi istikametine hareket halindeyiz.
Ne telefon ne?
Binalar. Ee, belki bu videoyu Kütahyalı olup da Kütahya'da olmayanlar seyredebilir. O bakımdan çekiyorum yani. Video kaydında değil mi? Güneş göz, gözüm görmüyor. Kaydediyor değil mi?
Hmm.
Tamam. Yansıma yaptığından. Oğlum yağmur iyice bir çiselesin de öyle e, silecekleri çalıştır.
Camda leke tutuyor.
Bu caminin adı neydi?
Mekke.
Mekke Camisi. Kütahya'mızın. Ee, galiba burası ne mahallesiydi?
O ne?
Aynen Yunus Emre.
Yunus Emre değil, burası şey galiba.
Hı.
Uzun
Dumlupınar Mahallesi olması lazım.
Sonra.
Hayır ya, domuzlar karşıda.
Yeşilay binamız karşıda.
Karşı.
Kütahya'nın Yeşilay binası.
Kütahya'mızın sembollerinden çocuk parkına yapılan vazo. Mahallelerin bazı adlarını bilmiyoruz. Aslında bilsek iyi olur Kütahyalı olaraktan.
Hmm, çok iyi.
Bu bilmememiz bizim bir ayıbımız yani.
Emre.
Ha. Ha.
Şey, az önceki ev, ev gidecek ya.
Ha.
Oraya bir alacağız.
Tamam, annenler bırakalım.
Ya oranın tek çarşıya girsin.
Çarşamba mı gideceğiz?
Hı.
Gideceğim.
Oğlum çarşıya gideceksen şu dağılacak yerler varsa dağıtın.
O
Şeyleri kestik geldi.
elbise alacağız işte. Elbise diyorum ya, eşya alacağız.
Hı?
Alışveriş yapacağız bunlar.
Eşya alacağız şimdi.
Tamam da Berangar'a gidip verebildiğiniz yerler.
Sen o dört yüz elliyi aldın değil mi yanına? Ne yaptı şimdi?
Ha.
iki bin lira mı yaptı?
Ha, kimin nereye yaptı? Kafan kırarım ben senin ya. Ya faizini alıyor. Ben hem tutuveriyoruz parasını hem benden faizini istiyor herhalde. Sahi bütün elli lira varsa bozuklar bütünleştir elli lira.
Yok. Var mı Zeliş? Yok.
Bu gittiğimiz sokağın adı ne şimdi?
Bura Fatih'e giriyoruz galiba yavaş yavaş.
Caddenin adı. Ee,
Çinikent.
Yine hatırlatın.
şu anda galiba Çinikent istikametindeyiz şu anda.
Galiba değil oğlum, Çinikent.
Çinikent'te miyiz?
Ha.
Telefon sallattırırken haber ver bana. Tüllüye indiririz diye.
Anadolu Öğretmen Lisesi.
Son günler mi geldi gidersin?
Hı?
Anadolu Öğretmen Lisesi.
Ha, bilmiyorum.
Bizim
Anadolu Öğretmen
Allah.
vallahi
Lisesi'nde.
onları da hemen bir günde bitecek de işte işler hallettik.
Aslında bir günde biter de.
Şuraya bugün Afyon'a gitti. Arabayı babası. Eskişehir'e gitti. Patronlar dinliyordu bizi.
Sen Afyon'dan ne zaman geldin?
Bizim hiç durgunumuz yok yani.
on bir miydi? on bir buçuk muydu? dokuz buçukta çıktım, on buçukta bıraktım, on buçukta oradan otobüse bindim.
Hmm.
Bu yana.
on bir çeyrek, on bir kırk beş gibi Kütahya'daydım. Oradan Yeni Doğan'a inemedim, Zeliş'in yanına.
Hı.
Okul kilitlendi öyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah. Kaydı kapat da Zeliş şurada daha video verecek.
Daha dışarıda da galiba.
Durduruverem ya.
Durdur işte.
Nerede verecek?
Aa burada.
Tamam. Başladı mı görmüyorum.
Aa.
Başlamış mı?
Aa.
Sezen'e nereden gidiyorduk?
Nereye gidiyoruz?
Sezen Eczanesi'ne.
Orada kim var?
Akrabalarıymış Sezen Eczanesi.
Aa, kız biz oradan alışveriş yapıyorduk söyle.
Hmm.
Gerçekten.
Hmm.
Sezenden alışveriş alışverişçiler.
Tamam konuşmam kayıt yapma.
Dur, kayıttayız ya.
He? Ha şurada duran gibi yolda durulur mu?
Sezen burada. Biz inmeyen galiba, biz görünmeyen ya.
He.
İnsek mi ki Sezen Hanım?
Ya yok gerek yok ya.
Hayır hayır.
Bu caminin adı ne camisi?
Neydi ya?
Zoomla biraz istersen. İyi, sesten zoomla, sesten. Ses konumundan.
Duagür Camii. Ha şimdi geldi aklıma.
Doğagür Camisi mi?
Aynen.
Tamam, şu anda geri al sesi.
Hadi devam.
Tamam canım. Tamam. Kaydı durdur öyle.
O kodumun sinyal kolu niye çalışıyor? Şurada direksiyonun sol kısmında bir tane düğme var, biliyor musun o düğmeyi?
Perşembe pazarı.
Baba. Direksiyonun sol tarafında bir tane düğme var, sinyal kolu.
He.
Onu kullanmayan sürücüler varsa söyle kullansınlar.
Onu sen söyle o zaman. Bir dakika, kamerayı sana çeviriyorum.
Şurada Amerika'nın servisinin koyduğu bir düğme var şurada. Bunu herkes bilmez. Kullanırsanız ananıza babanıza sövmezler.
Evet. Bir de bir de kemerinizi takınırsanız iyi olur yani.
Ha. Kamu, kamu spotu gibi oldu. Fatih Mahallesi.
Evet. Bu şeyi çekemedik diye o vazoyu çekemedik yalnız.
Welcome to Welcome to Fatih.
Çektik mi tam bilmiyorum da.
Welcome to Fatih.
Yavaş selavat getirteceksin bana. Şu aradan girme oğlum.
Getiriyorum. Burası bizim Mesut abinin galiba. Şura.
Kim Mesut?
Bizim tanıdık Mesut abi.
Hmm.
Sen bilmezsin. Hasbahçe çay evi. Okey tavla. Bilardo.
Karşıdaki camide Fatih Mahallesi, Fatih Sultan Mehmet Camii.
Ana gözüm alıyor.
Güneş. Sen gözlükten kapalı. Ben sana onu kapattım.
Geç. Evet.
Evet, son durak Kara Toprak derler.
Welcome to Şehzade.
Bu kadar görüntü yeter. Şehzade Sokak'tan son görüntüler.